İlimizin ve ülkemizin tarihi, kültürel ve ekonomik manada derin ilişkiler kurduğu Almanya Federal Cumhuriyeti temsilcileri ve sizlerle Türk-Alman Yatırım ve İşbirliği Günü kapsamında bir araya gelmekten dolayı duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Ülkemizin bilim, sanayi, teknoloji ve Ar-Ge inovasyon üssü ilimize hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli konuklar, ülkeler arasındaki kültürel ve ekonomik bağların uzun ve zengin bir geçmişi olduğu hepimizin malumudur. İki ülke arasında siyasi, ekonomik ve kültürel ilişkilerimiz yoğun olarak devam etmektedir. Almanya ülkemizin en büyük ticaret ortağı olup, ülkemizin ihracat yaptığı ülkeler arasında ilk sırada yer almaktadır. Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde yenilikçi, kaliteli ve kendi alanda çığır açan projelerin desteklenmesine çok büyük önem veriyor. Kocaeli 14 sanayi bölgesi, serbest bölgeleri, stratejik üretim tesisleri ve imalat sanayisindeki yaklaşık 270 bin çalışanıyla Türk ekonomisinin lokomotifleri arasından bulunuyor. İlimiz geçtiğimiz yıl Türkiye araç üretiminin yaklaşık %40'ını tek başına gerçekleştirmiştir. Ülkemizin ihracatta yakaladığı ivmede en başarılı ikinci şehir olarak öne çıkmaktadır. Bu program vesilesiyle ikili ekonomik ve beşeri ilişkilerimizde köklü bir geçmişe ve sağlam bir altyapıya sahip olduğumuz Almanya ile imalat sanayinde kurduğumuz yoğun ilişkilerin yanında kültürel ve turistik işbirliklerinin de artarak devam etmesini, programın her iki ülke yatırımcıları ve Kocaeli'de yer alan firmalarımız için verimli geçmesini diliyorum.